Herkese merhabalar. Ben Arzum Kurumsal Mutfak Şefi Murat Çakmak. Bugün sizlerle birlikte Arzum Thermogusto ile hafta sonu kahvaltılarınız için enfes portakal reçeli hazırlayacağız. Şimdi tarifimize başlamak için tarifler listesinden portakal reçelini seçiyoruz. Karıştırma kabımız içerisine doğrayıcı bıçağımızı yerleştireceğiz. 4 tane portakaldan ayıkladığımız kabuklarımızı ekleyeceğiz. Şekerimizi ekleyeceğiz ve doğramaya başlayacağız. Portakal kabuklarımızı şekerle beraber doğradık. Şimdi içerisine 4 portakaldan sıktığımız portakal suyunu ve 270 ml suyu ekleyeceğiz. Kapağımızı kapattık. İlerleyip başlat tuşuna basıyoruz. 40 dakika süremiz doldu. Portakal reçelimiz pişti. Şimdi hazne içerisinden bir kavanoza alacağız. Oda sıcaklığına geldiği zaman da buzdolabında bekleteceğiz. Mis gibi portakal reçelimiz hazır. Afiyet olsun.